Vladimir Putin, yirmi birinci yüzyılın en tartışmalı ve en merak edilen liderlerinden biri olarak dünya siyasetinde benzersiz bir konuma sahip. Onun adı yalnızca Rusya'nın iç politikasıyla değil, küresel güç dengeleriyle, uluslararası krizlerle ve büyük jeopolitik hesaplarla birlikte anılıyor. Ancak Putin'i çevreleyen ilgi bununla sınırlı değil. Yıllardır kamuoyunun dikkatini çeken asıl unsur, onun son derece kapalı yaşam tarzı, özel hayatına dair neredeyse hiç bilgi vermemesi ve servetiyle ilgili bitmek bilmeyen iddialar. Bu belirsizlik ortamı zamanla Putin hakkında bir tür modern efsane oluşmasına yol açtı. Özellikle Batı medyasında sıkça dile getirilen gizli hayat, örtülü servet ve hatta dünyanın en zengin insanı gibi söylemler kimi zaman Donald Trump gibi isimlerle ilişkilendirilerek daha da çarpıcı hale getiriliyor. Putin'in bu gizemli algısının kökeni büyük ölçüde Sovyetler Birliği dönemindeki kariyerine dayanıyor. Genç yaşlarda K G B saflarında görev yapması onun dünyaya bakışını ve kişisel alışkanlıklarını derinden etkiledi. İstihbarat kültürü, sessizlik, kontrol ve bilgiye hakim olma üzerine kurulu bir anlayışı beraberinde getirir. Putin'in ilerleyen yıllarda siyasete yükselirken bu alışkanlıklarını terk etmemesi, aksine onları daha da pekiştirmesi bugün gördüğümüz ketum lider profilini oluşturdu. O, kameralara konuşmayı seven, özel yaşamını sergileyen liderlerden hiçbir zaman olmadı. Bu tavır bir yandan onun güçlü ve mesafeli bir figür olarak algılanmasını sağladı, diğer yandan da bilinmeyene duyulan merakı artırdı. Putin'in aile hayatı ve kişisel ilişkileri kamuoyuna yansıyan bilgiler açısından son derece sınırlıdır. Evliliği, çocukları ve yakın çevresi hakkında çok az detay paylaşılmıştır. Bu durum magazinel söylentilerin ve doğrulanması zor iddiaların hızla yayılmasına neden oldu. Bazı anlatılar onun lüks içinde yaşadığı gizli malikanelerden söz ederken bazıları da aslında son derece sade bir hayat sürdüğünü iddia eder. Gerçek ise muhtemelen bu iki uç noktanın arasında bir yerde durmaktadır. Ancak kesin olan bir şey vardır ki Putin özel hayatını bilinçli olarak kamusal alanın dışında tutmayı tercih etmektedir. Servet meselesi Putin hakkında en çok konuşulan konuların başında gelir. Rusya'da devlet başkanlarının düzenli olarak mal beyanında bulunması yasal bir zorunluluktur ve Putin'in resmi beyanlarında yer alan rakamlar dünyanın en güçlü liderlerinden biri için oldukça mütevazı görünür. Maaşı, birkaç gayrimenkul ve sınırlı kişisel varlık kağıt üzerinde onun ekonomik profilini oluşturur. Fakat bu resmi tablo birçok kişinin aklında soru işaretleri yaratır. Çünkü Putin'in yönettiği ülke devasa doğal kaynaklara, büyük enerji şirketlerine ve küresel ölçekte etkili ekonomik araçlara sahiptir. İşte bu noktada Putin'in gerçek servetinin görünenden çok daha büyük olduğu iddiaları gündeme gelir. Bazı araştırmacı gazeteciler ve batılı analizler onun Rus oligarkları üzerinden dolaylı bir ekonomik güç kullandığını öne sürer. Bu iddialara göre Putin doğrudan kendi adına kayıtlı olmayan ancak yakın çevresi aracılığıyla kontrol edildiği ileri sürülen büyük bir ekonomik ağın merkezindedir. Offshore hesaplar, karmaşık şirket yapıları ve perde arkasındaki finansal ilişkiler bu anlatıların temelini oluşturur. Ancak bu iddiaların büyük bir kısmı kesin ve hukuki olarak doğrulanmış kanıtlara dayanmaz. Bu nedenle konu sık sık spekülasyon ile gerçek arasındaki ince çizgide tartışılır. Rusya'nın yakın tarihine bakıldığında Putin'in iktidara geldiği dönemde ülkenin büyük bir ekonomik ve siyasi kaos içinde olduğu görülür. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaşanan hızlı özelleştirmeler toplumda derin eşitsizlikler yaratmış ve çok sayıda oligarkın ortaya çıkmasına yol açmıştır. Putin bu dönemin ardından iktidara geldiğinde devleti yeniden güçlendirmeyi ve merkezi otoriteyi sağlamlaştırmayı temel hedeflerinden biri olarak belirledi. Bu süreçte bazı oligarklarla yollar ayrıldı, bazıları ise Kremlin'le uyumlu bir ilişki kurarak sistemin içinde kalmayı başardı. İşte Putin'in servetiyle ilgili iddialar tam da bu ilişkiler ağından beslenir. Donald Trump'ın adı ise Putin tartışmalarında çoğu zaman sembolik bir unsur olarak öne çıkar. Trump'ın geçmişte Putin hakkında yaptığı bazı açıklamalar onun Rus liderin gücünden ve etkisinden etkilendiğini düşündürmüştü. Medya bu ifadeleri zamanla daha çarpıcı başlıklara dönüştürmüş ve Trump'ı bile şaşırtan Putin gibi anlatılar ortaya çıkmıştır. Ancak Trump'ın Putin'in servetiyle ilgili kesin ve doğrulanmış bir değerlendirme yaptığına dair net bir kayıt yoktur. Burada daha çok Trump'ın alışılmış abartılı dili ile medyanın sansasyon arayışı birleşmiştir. Putin'in kamuoyuna yansıyan imajı büyük ölçüde bilinçli bir stratejinin ürünüdür. Spor yaparken, doğayla iç içe görüntüler verirken ya da askeri tatbikatları izlerken çekilen fotoğraflar onun güçlü, dinamik ve kontrol sahibi bir lider olduğu mesajını verir. Bu görüntüler sadece kişisel bir tercihin değil, aynı zamanda devletin iletişim politikasının da bir parçasıdır. Putin'in imajı Rusya'nın gücünü ve direncini simgeleyen bir unsur olarak sunulur. Bu da onun kişisel özellikleriyle devletin politik hedefleri arasında güçlü bir bağ kurulmasına yol açar. Gizli yaşam iddiaları yalnızca maddi konularla sınırlı değildir. Putin'in karar alma süreçleri, Kremlin'in iç işleyişi ve devlet mekanizmasının nasıl çalıştığı da büyük bir merak konusudur. Rusya'nın yönetim sistemi dışarıdan bakıldığında oldukça kapalı ve merkeziyetçi görünür. Bu durum Putin'in her şeyi tek başına kontrol ettiği yönünde bir algı yaratır. Oysa birçok uzman Rusya'da kararların geniş bir elitler ağı içinde alındığını ve Putin'in bu ağın merkezinde dengeleyici bir rol oynadığını savunur. Yine de bu yapı şeffaf olmadığı için dış dünyada çeşitli komplo teorilerinin üretilmesine açık hale gelir. Batı ile Rusya arasındaki ilişkilerde yaşanan gerilimler Putin hakkındaki anlatıların daha da sertleşmesine neden olmuştur. Soğuk Savaş sonrası dönemde yeniden şekillenen küresel düzen, Rusya'nın Batı karşısındaki konumunu sürekli tartışma konusu yapmıştır. Bu bağlamda Putin, Batı medyasında çoğu zaman otoriter, gizemli ve tehditkar bir lider olarak resmedilir. Bu imaj, onun kişisel serveti ve özel hayatıyla ilgili iddiaların da daha sansasyonel bir biçimde sunulmasına zemin hazırlar. Rusya içinde ise Putin, ülkeyi istikrara kavuşturan ve uluslararası arenada yeniden güçlü bir aktör haline getiren bir lider olarak görülür. Putin'in uzun yıllar boyunca iktidarda kalması da onun etrafındaki gizem perdesini kalınlaştıran unsurlardan biridir. Süreklilik hem destekçileri hem de eleştirmenleri için farklı anlamlar taşır. Destekçilerine göre bu durum liderin tecrübesini ve istikrarı temsil ederken eleştirmenlerine göre güç yoğunlaşmasının bir göstergesidir. Bu iki farklı bakış açısı Putin'in kişisel özellikleri ve yaşam tarzı hakkında yapılan yorumlara da yansır. Kimileri onu disiplinli ve sade bir yaşam süren bir devlet adamı olarak görürken kimileri de perde arkasında büyük bir lüks içinde yaşadığını iddia eder. Servet tartışmalarında dikkat çekilmesi gereken önemli bir nokta, güç ile zenginlik arasındaki farktır. Putin'in elinde tuttuğu siyasi ve stratejik güç çoğu zaman maddi ölçülerle ifade edilemeyecek kadar büyüktür. Bir ülkenin enerji politikaları, askeri kapasitesi ve dış ilişkileri üzerinde söz sahibi olmak doğrudan kişisel servet anlamına gelmese de büyük bir etki alanı yaratır. Bu etki alanı dışarıdan bakıldığında maddi zenginlikle karıştırılabilir. Bu nedenle dünyanın en zengin insanı söylemi daha çok metaforik bir anlam taşıyor olabilir. Zamanla Putin hakkında oluşan anlatılar, gerçek olaylar ile kurgusal unsurların iç içe geçtiği bir tablo ortaya koymuştur. Bir yanda somut siyasi kararlar, uluslararası anlaşmalar ve askeri hamleler. Diğer yanda ise gizli saraylar, bilinmeyen hesaplar ve şaşırtıcı yaşam öyküleri. Bu iki alan arasındaki sınır net olmadığı için kamuoyu çoğu zaman hangisinin gerçek, hangisinin abartı olduğunu ayırt etmekte zorlanır. Medyanın sansasyonel dili de bu karmaşayı derinleştirir.